Selamünaleyküm sevgili arkadaşım. Kısa bir bilgilendirme videosu. Bir ay sonra Y D S, iki ay sonra yökdil sınavı var. Ee, muhtemelen Y D S'ye başvuru yaptın. Hani bir ay içerisinde ben bu işin fişini çekeyim. Bir ay içerisinde ben bu sorunumu çözeyim. Kafam rahat etsin. İki ay ben bu çileyi çekemem modunda yaklaştın muhtemelen. Öncelikle şunu sana hatırlatmak istiyorum. Ee, başvuracağın program, e, senden bir dil puanı istiyor. İstediği dil puanı illaki Y D S değil ise lütfen YÖKDİL'e hazırlan. İki ay var, sekiz hafta var. Lütfen YÖKDİL'e hazırlan. Ben bir ayda bu işi hallederim diyen arkadaşlarım var. YouTube sayfamıza yorumlar geliyor. Bugünlerde sıklaşmaya başladı. Bir uyarıda bulunmak istiyorum sizlere. Sıfırdan başladıysan, bu sınava hiç girmediysen, daha önce girdiysen on, yirmi, yirmi beş, otuz perdelerinde Y D S'den bahsediyorum aldıysan, bir aylık bir çalışmayla Y D S'den elli elli beş barajını alman pek olası değil bana göre. Mesela arkadaşımın birisi yorum yazmış üçüncü günden, demiş ki hocam inanılmaz motive ediyorsunuz, inanılmaz motive hissediyorum kendime. İşte bir ay sonra otuz gün kaldı, Y D S var, şu anda üçüncü gündeyim, sarmal döngüyü bitireceğim, ondan sonra genel tekrar son on ikisini yapacağım, önerdiğiniz kitapları çalışacağım falan. Bu olmaz arkadaşım, bu yetişmez. Konuları sindiremezsin, anlatımları sindiremezsin, kelimeleri, bilgileri sindiremezsin. Şimdi sana bir ekran paylaşacağım. Lütfen sükunetle izle. Hatta hızlandır, sekiz x'te izle bence. Bir görüneyim, kaybolayım senin için. İşe yarasın maksat. Buna da ayrı gıcığım bu aralar. Şimdi ekran geldi. Bak bakalım burada ne var. Y D S sınavı beş Temmuz'da. Bugün ayın dördü. Yani tam otuz bir gün sonra. YÖKDİL sınavı yirmi yedi Temmuz'da. Yani Y D S'den dört hafta sonra, üç hafta sonra, üç, üç kere değil mi? Aynen üç hafta sonra. Normalde, normalde önce kolay olanı yaparlar, sonra Y D S'yi zor olanı yaparlar. Yani bunun böyle olması gerekiyor ama tam tersini yapmışlar. Bu bir tuzak aslında. Bu bir yıldırma, bu bir eleme yöntemi aslında bana göre. Şimdi sen ne yapıyorsun? Yine söylüyorum. Bugün ayın dördü çalışmaya başladın. üçüncü, beşinci, altıncı, yedinci, onuncu gündesin. Bizim sarmal döngüden bahsediyorum. Diğer arkadaşlar ne yapıyorlar bilmiyorum ama gerçekçi olmak lazım. Gerçek bir hedefe koşmak lazım. Sen hedefi mesela başvurusunu yaptın. yirmi, hani geç başvuru otuzunda mesela geçen hafta bitmiş. Bunu da yaptın. Y D S'ye gireceğim diye mesajlar geliyor mesela. Tamam, gireceksin. Kalan süre zarfında daha önceden bir altyapın yoksa, sen hani edatlara falan gelemediysen, böyle on beşinci günü falan deviremediysen şu kalan bir ayda zor yetişir. Çünkü sarmal döngüyü bitirmen lazım. Sindirmen lazım, not alman lazım. Genel tekrar son on iki gün serisini bitirmen lazım. Sonrasında sana önereceğim kitaba da biraz çalışıp ondan sonrası için de çıkmış üç dört son Y D S sınavını çözmen lazım. Çözmenden kastım da şu, sakın yanlış anlama. Şöyle yapacaksın, oturacaksın yüz seksen dakika kalkmadan o sınavı çözeceksin. Daha sonradan dinlenip analizini izleyeceksin. Analizinden notlar alacaksın. Bu analiz çalışması da iki üç gün sürmeli. Yani son iki haftada üç ya da dört sınavı, yani bir sınavı dört günde böyle paramparça etme moduyla bu geçerli bir sonuca seni ulaştırır. Ama bunlar bir ayda yetişmez.
Sana tavsiyem yökdil sınavına hazırlan. Çünkü hiçbir kurum şöyle demiyor. Y D S'den illaki elli beş almak. Yani yüzde yüzlük tercih programının yüzde onluk kısmı diyor Y D S'den elli almak, altmış almak, yetmiş almak. Y D S, yökdil ve benzeri sınavdan, I E L T S'i falan gibi sınavlardan şunu almak diyorsa bence hedefin yökdil olsun, bunu güncelle. Y D S'ye başvuru yapmış olabilirsin. Y D S'ye başvur. Y D S sınavına o gün gir, çık, çalışmana devam et. Yani Y D S için ekstra bir şey yapma, niyetin yökdil olsun. Niyeti yökdil olanlar, niyeti yökdil olup Y D S'ye de girecek olanlar şöyle bir şey yapıyorsunuz. Mesela yökdil hedefine sekiz hafta var, Y D S hedefine beş hafta falan var. Ortalamadan bahsediyorum size. sekiz haftalık süreci ben sana programlıyorum, veriyorum. Sen Y D S'ye kilitleniyorsun, o senin kafanı karıştırıyor. Ya olabilir herhalde, hocanın anlattığı her şeyi anlıyorum, bilmem ne yapıyorum, şöyle yapıyorum, böyle yapıyorum diye bir yanlış algıya kaptırıyorsun kendine. Ondan sonrası gelmiyor, sınava bir giriyorsun, duvara tosluyorsun. E, Y D S'ye giriyorsun, girdin şu tarihte beş Temmuz'da, muhtemelen on beşinde falan açıklayacaklar. E, sınav açıklanma tarihinden on iki gün sonra Y-, yökdil sınavına gireceksin. Bu aralıkta ya ben geçeceğim mi geçmeyeceğim mi diye de beklersen orada da bir zaman kaybı olacak. Bu senin modunu düşürecek. Yine söylüyorum, hedef yökdil olmalı. Başlamadıysan artık bugünden başlaman lazım. Çünkü bir iki hafta sonra çok geç olacak. Yani altyapısı olanlar yazıyorlar. Hocam son bir ay çalıştım, hocam üç hafta çalıştım, hocam yirmi gün izledim falan tarzında onlar barajı geçebiliyorlar. Çünkü önceki sınavlardan kırk almışlardı, kırk beş almışlardı, kırk iki almışlardı, otuz sekiz almışlardı. Ama sen bu sınava girmediysen otuz beş otuz bandı civarında ya da altındaysan iki ay bile riskli yökdil için. Ha şöyle şöyle yapanlar istisna, yani hiçbir şey yapmayıp hiçbir şey olmayıp günde sekiz on saat mesai yapanlar YÖKDİL'den rahat rahat alırlar. Günde üç dört saat, günde iki saat çalışanlar da bir şekilde yırtarlarsa, kendilerini zorlarlarsa yine alabilirler. Özür dilerim, yırtmak dedim, yani performans açısından kendini parçalamaktan bahsediyorum. Lütfen yanlış anlamayın arkadaşlar. Okuyorum çünkü mesajlarınızı, geriliyorum. Program istiyorsunuz. Sarmal döngü kanalda arat, aynen onu uygula ama bir ayda bitmeyecektir. İki ayda ancak sarmal döngü biter ama elinden geleni yap. Sınava son iki hafta kala bana ulaş. Sarmal döngüye bugünden başla. Sınava son iki hafta kala bana ulaş. Orada sana ne yapman gerektiğini, yani nereye kadar geldiğine bir bakayım. Oradan sonra sana bir reçete yazabileyim. O yüzden bugünden itibaren sarmal döngüye başla. yökdil başvuruları da yirmi beş pardon, yökdil başvuruları da on birinde başlıyor. Bugün ayın dördü, yani bayram sonrası hemen yökdil başvuruları başlıyor. Bir hafta süresince var. Geç başvuru tarihi de aynı şekilde bakın yirmi beşinde, yani sınava girmeye karar verdiyseniz, veremediyseniz, arefesindeyseniz ama sınava bir ay kalıyor. Çok fazla geç kalınmış olur diye düşünüyorum. Bunlar sana tavsiye. Yine söylüyorum, şayet yökdil şartı yoksa, pardon Y D S şartı yoksa, illa Y D S'den gir demiyorsa YÖKDİL'e hedeflen. Y D S'ye de başvurduysan ona gir çık, YÖKDİL'e devam et ya da Y D S'ye başvurup yökdil düşünmüyorsan YÖKDİL'e de başvuruyu yap. Bayram sonrası hemen başvurular başlıyor. Hedefin yökdil olsun. Emin adımlarla git, gerçekçi ol. Yoksa böyle her şey havada kalır. Hasbelkader gidersin, barajdan da dönersin, canın sıkılır, olay sonbahara kalır. Bunu yapmayasın.
Sarmal döngü olarak arat. Instagram sayfamız var. Orayı da takip etmeyi unutma. Oradan daha güncel bilgileri eş zamanlı olarak paylaşıyorum. Oradan bana D M üzerinden ulaşabiliyorsun. Direkt sizinle kontak halindeyim. Elimden geleni sizler için yapmaya çalışıyorum. İnşallah bir yol gösterebilmişimdir. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun arkadaşlar. Eyvallah.